Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Şu an Vikendi'nin e, yeni gelen modu, kutup modunu oynuyoruz. Aslında ben buna The Long Dark modu di- diyorum. Çünkü The Long Dark'a o kadar benziyor ki, yani The Long Dark'ın çakması gibi geldi bana. Bilemiyorum sizler ne düşünüyorsunuz arkadaşlar. Yorumlarda belirtin. Yani The Long Dark'a çok benzettim arkadaşlar. Hayatta kalma modu The Long Dark'ın e, biraz, yani yüzde elli yetmiş benziyor diyebiliriz arkadaşlar. Hemen şurada lootumuzu da yapalım. Şimdi bilmeyenler, bilmeyen arkadaşlarımız için de anlatayım. Şimdi her yerde böyle çalı çırpılar var arkadaşlar. Ee, haritanın sağ alt kısmında da e, belli bir süre var arkadaşlar. Şu an sekiz dakika gösteriyor. sekiz dakika sonra bir fırtına başlayacak. Aynı The Long Dark gibi. Orada gerçi süre yok. Herhangi bir zamanda başlayabiliyor. Sonra fırtına başlayınca canınız gitmeye başlayacak. Hemen fırtınadan önce bir e, güvenli bir bölgeye girip sığınmanız gerekiyor. E, ateş yakmanız gerekiyor. Bu çalı çırpı da onun için kullanılıyor arkadaşlar. Ya da bandajlar var. Bu şey için kullanılan, bu mod için kullanılan bandajlar var. otuz saniye boyunca seni fırtınadan koruyabiliyor. Bu bandajlar daha mantıklı. Yani bandaj kullanmak daha mantıklı arkadaşlar. Çünkü adamlara baskına giderken bandaj kullanarak gidiyorsunuz. Ya da bir tane de ısıtıcı var arkadaşlar. Isıtıcı kullandığınızda yerinizi belli ediyorsunuz. Etrafınızda böyle bir ışık dalgası oluşuyor ama onda böyle otuz saniye gibi bir süre yok. Bak şu an aldım daha demin bandajı. İşte o bandajı kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi lootumuzu yapalım arkadaşlar. Ondan sonra da düşman arayalım. Çatışmaya gidelim. Çatışmaya açım. Oğlum buraya da hiç kimse atlamamış lan. Boş, bomboş yer burası abi. Hiç kimse atlamamış buraya. Etrafta çatışma sesi de yok. Biraz adam arayalım abi. Biraz kafa ezelim. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar oyuna kaykay özelliği de geldi. Onu da göstereyim şöyle. Görmüş olduğunuz gibi snowboard'a biniyorsunuz böyle. Bu şekilde dağdan bayırdan bu şekilde gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Daha çok karlı e, zeminlerde gidiyor. Toprak zemine gidince belli bir süre sonra duruyor snowboard ve daha fazla süremiyorsunuz. Bir de işin saçma tarafı yokuş yukarı da çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Snowboard'la yokuş yukarı çıkabiliyorsunuz. Sanki arkada motor varmış gibi böyle yokuş yukarı da çıkabiliyorsunuz. Yani biraz fizik kanunlara göre saçma olmuş yani. Gerçekten çok saçma olmuş ama e, oyuna şöyle baktığımızda yani oyun açısından iyi. Yani belli bir yere giderken snowboard'da çok rahat bir şekilde gidebiliyorsunuz. Yürümekten beş kat daha hızlı e, mesafe kat edebiliyorsunuz. Şu mermileri de alayım bu arada, beş elli altıları. Aha, kırmızı alana denk gelmişim abi. Evet, alana girmeyi başardık. Birazdan fırtına başlayacak. Son otuz saniye arkadaşlar. Son otuz saniye. Şurada inelim abi.
Buraya sığınabiliriz. Buralarda kimse var mı abi? Buraların, buranın önce bir güvenliğini sağlamak lazım ama şurada bir ateş yakmışlar abi. Şurada bir ateş yakmışlar, ben baskına gidiyorum.
Form up on me.
Şurada bir mangalcılar var. Bir uğrayalım bakalım. Bir selamun aleyküm diyelim. Görmüş olduğunuz gibi haritada böyle alev gibi böyle işaretler oluyor. Adamlar e, ateş yaktığında haritada gözüküyor. Böylece adamların yerini tespit ediyorsunuz. Aha. Gel lan buraya. Vay şerefsiz kaçtı ya.
Building as soon as possible.
Ulan bu G otuz altı C'ye dört X takınca. Lan. İki tane vurdum. Güzel. Adam tek başına bize baskın yapmaya gelmiş abi. Yürek yemiş yürek. Neyse, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ısıtıcıyı bu şekilde kullanabiliyorsunuz ve soğuk havadan kendinizi koruyabiliyorsunuz. Aha. Mangalcılar bana sıkıyor abi. Allah! Kayanın arkasına son dakikada girmeyi başardım. Oğlum bekle lan bekle.
Form up on me.
Şu canımı bir toplayayım. Şu bir bandajları bir basayım, geliyorum bekle. Yalnız önümdeki adamın yaşama içgüdüsüne bakar mısınız abi? Sen nereye gidiyorsun lan? He? Sen nereye gidiyorsun? Seni unuttum mu sandın lan? En çok seni hatırlıyorum oğlum. Bu adamın yaşama içgüdüsünden istiyorum abi. Şimdi şu karşıdaki adamlar ne yaptı? Aha. Adamda kar doksan sekiz var, bir de susturucu var abi. Şu kulübeden sıkıyor. Hadi. Çık lan ortaya. Öyle sıkıp sıkıp kaçmak var mı lan?
Help!
Şu bandajı kullan abi. Aha, bizim adam düşmüş lan. Oğlum sen ne ara düştün ya kaşla göz arasında? Hep ayak bağı. Bunlar hep ayak bağı arkadaşlar. Neyse kurtaralım abi. Hadi çabuk çabuk. Fırtına da bayağı bastırdı abi. Dur bizim eleman ölmesin ya. Canını toplayana kadar ısıtıcıyı kullanalım yanında. Bu şekilde e, yanınızda olan takım arkadaşlarınıza da ısı verebiliyorsunuz. Fırtınadan koruyabiliyorsunuz arkadaşlar. Topladın mı lan canını? Aha. Oğlum drone geldi lan. Bu arada oyunda drone da var arkadaşlar. Şu an şu an var ya bizden istihbarat toplanıyor abi. Allah kahretsin. Şu an yerimizi biliyorlar ve iki kişi olduğumuzu biliyorlar. Adam drone'la bize baskın yaptı. Aha, adamı gördüm abi. Eve girdi. Arada kaldık. İnşallah mangalcılar bizi köşeye sıkıştırmaz. Bizim, bizim adamlar baskına gidiyor abi. Ben de geliyorum. Şu pencerede. Gel lan buraya. Lan ölüyorum. Hayır. Oh, son anda. Son anda adamın çok az canı kalmıştı. Benim de çok az canım kaldı. Bizim elemanlar son dakikada yetişti abi. İndirebilirdim ama öyle de bilirdim.
Neyse, adamı e, öldürmeyi başardık abi. Hemen şunun lootuna bir bakalım. Bakalım ne varmış bunda. Oo. Suyundan da koy abi. Bak droncu bu. Droncu bu. Adam tek başına. Bak Scar varmış adamda da. M dört yüz on altı da varmış gerçi ama. Şimdi mangalcılara baskına gidiyorum. Bu arada sol taraftan bir ses geldi. Sol taraftan bir ses geldi. Ama nereden geldiğini göremiyorum. Mangalcılara baskına gidiyorum abi. Şurada ateş yakmışlar. Şu kulübenin içindeler. Şöyle sessiz ve derinden ilerliyoruz. Ateşin dakikasını da görebiliyoruz bu arada. Isıtıcıyı aldım elime. Benim bandajım var mı abi? Allah kahretsin, bandaj yok. Direkt alıyorum o zaman abi. Direkt alıyorum. Direkt alıyorum. Gel lan buraya. Selamun aleyküm. Oo, iki kişiler. Yes. İşte bu. Mangalcıların icabına baktık arkadaşlar. Lanet olası mangalcılar. Tavuk mu pişiriyordunuz lan? Bir et kokusu geldi burnuma ama. Hadi bakalım. Kesin tavuk pişiriyorlardı. Neyse, güzel akladık. Adamları çamaşır gibi ipe dizdik arkadaşlar. Bakalım lootlarında ne varmış abi. Oo, Groza. Groza abimiz var burada. Hemen alıyorum abi Groza'yı. Bu arada fırtına da bitti arkadaşlar. Aha, dışarıda çatışma sesleri var abi. Hemen şurayı hızlıca bir lootlamam lazım. Seri seri seri, başka neler var abi buradan? Şuradan seri bir şekilde bakalım abi. Bir de şuna bakalım. Let's go bebeğim. Oğlum bizim elemanlar ölmüş lan. Vay geri zekalılar ya. Ne ara öldünüz abi kaşla göz arasında. Birisi şurada ölmüş. Adamlar burada bir yerde olabilir abi. Elemanlardan birisi şurada ölmüş. Aha, gördüm. Selamun aleyküm. Baba birisi de kaykayla kayıyor abi. Şu tarafa doğru gitti. Nereye gitti lan bu? Kesin ağacın arkasına saklandı abi. Bir de şuradan bakayım. Buradan gözükmüyor. Kaç kişiler acaba? İki kişiler mi? Aha, gördüm abi. Gördüm. O da beni gördü. Bir dakika bekle. Bekle. Aha. Kaykaya binip kaçıyor. Lan. Lan Allah kahretsin be. Elimden kaçtı. Kıl payı elimden kaçtı. Aha. Gel lan buraya. Aa, bir tane vurdum. Kaçma lan. Lan son anda zıpladı. Ah, Allah kahretsin. Ulan son dakikada elimden kaçtı ya. Kıl payı elimden kaçırdım abi. Kıl payı elimden kaçırdım. Bu arada alan da geliyor abi. Benim de kaçmam lazım. Kaykayı atlayıp gidelim abi. Oo, seksi hareketler. Aynı zamanda akrobasi de yapabiliyoruz görmüş olduğunuz gibi. O adamı indirseydim çok güzel olacaktı ya. İşte kaykayla böyle son dakika böyle çatışmalardan çok rahat kaçabiliyorsunuz arkadaşlar. Kaykayın avantajı bayağı yüksek ya. Gerçekten bayağı yüksek. Şurada bir çatışma sesi geldi abi. Hemen şuraya bir bakacağım. Aha.
Şöyle vurdum mu? Bot mu lan bu? Oğlum elimde de Groza varmış. Kar doksan sekiz var sanıyorum. Ulan vuramadım. Aha, adam yok oldu lan. Aha. Gel oğlum gel. Ulan mesafe çok uzak. Şöyle vurduk mu? İşte bu be. Galiba bottu bunlar ya. Galiba bottu. Botlar birbiriyle kapışıyordu ama diğer öldü. Diğeri öldü mü yoksa renderlamıyor mu? Öldü galiba ya. Ulan tüh, Allah kahretsin, öldüyse kili kaçırdım ya. Bir kill bir killdir abi. Bir bakacağım abi, öldü mü ölmedi mi bir bakacağım.
Arrive in sixty seconds.
Önce bir etrafı analiz edelim.
Please enter a building and light a fire to stay warm.
Aha. Aha. Lan bu bizden kaçan eleman değil mi lan? He? Oğlum gene kader bizi karşı karşıya getirdi. Kaderinden kaçamazsın koçum. Kaderinden kaçamazsın. Bu arada bir tane vurdum. Bir tane vurunca hemen saklanıyor abi. Hemen saklanıyor, bak bak. Aha gidiyor abi. Gene kaykay atlayıp gidiyor. Elimden kaçıyor gene. Gene elimden kaçıyor ama bu sefer salmayacağım oğlum seni. Bu sefer seni salmayacağım lan. Buraya gelmek zorundasın abi. Orada buraya gelmek zorundasın. Alana girmek zorundasın. Yukarıya kaçtı ya. Ağaçlardan gözükmüyor. Tepeye çıkmam lazım. Hemen şu tepeye çıkalım abi. Bir görüş sağlayalım. Oğlum seni salmayacağım lan bu sefer. Bu sefer seni salmayacağım lan. Oo, çatışma sesleri var abi. Nerede bu? Aha. Ne oldu lan?
The blizzard has arrived. Please enter a building as soon as possible and light a fire to stay
A F K mı kaldı lan bu? Adam pes etti abi. Kaderinden kaçı kaçamayacağını anladı. Adam pes etti. Güzel. Oo, yalnız fırtına ağır bastırdı. Hemen bir ısı bandajı bas. Bir tane ağrı kesici içelim. Çatışma da çıktı abi. Adamların yeri belli yalnız he. Haritada adamların yeri belli. Son kaç kişi kaldı lan? Son e, on beş kişi. Şuraya da drop düşmüş lan. Aha. Elemanlar burada. Adamlar fırtınadan kaçıyor abi. Ah, vuramadım onu. Şu nereye gidiyor lan? Drop'a mı gidiyor bu? Bu arada benim canım gidiyor abi. Şu bandajı bas. Tamam. Ne yapıyorsun lan sen? He? Bırak lan drop'umu. Bırak lan. Adam bayıldı abi. Adamın bir, bir kar doksan sekiz sıkımlık canı varmış mersem. Adam bayıldı. Bak bak. Oğlum seni takım arkadaşların kurtarmayacak lan. Kimse seni kurtarmaya gelmeyecek. Anla bunu. Çık lan ortaya. Neyse, fırtınaya düştü. Sürüden ayrılanı kurt kapar derler arkadaşlar. Burada kurt misali adamın icabına baktık. Arkadaşlarının yanından ayrılmanın cezasını ödedi arkadaşlar. Bu arada yukarıda bir e, çatışma sesleri vardı. Yukarıya bir müdahale edeceğiz. Zaten alanda oraya vermiş. Şöyle bir önden bir bakalım abi. Kimse gözükmüyor. Evlerin içinde de şuraya da sis atmışlar ha. Orada baya bir olay kopmuş. Şu aşağıdakiler ne yaptı abi? Aşağıdakiler geliyor mu? Aşağıdan ses seda yok. Arkadan yemeyelim de. Adamlara şöyle arkadan doğru yaklaşacağım abi. Aha.
Bir kişi daha gitti abi. Ben oraya gidene kadar var ya, kimse kalmayacak ha bu gidişle. Vallahi bak, dur şu ısıtıcıyı elimden bırakayım abi. Bandajı bas. Adamlar yerimi öğrenmesin. Sessiz ve derinden ilerleyip adamları gafil avlamam lazım. Yerimi bilmiyorlar çünkü. Şöyle arkadan doğru gidiyorum. Kimse gözükmüyor abi. Şu evin içindeler büyük ihtimal.
The blizzard has
Fırtına bitti abi. Fırtına bitti. Hemen şu duvarın arkasına yapışacağım. Ses var. Adamı gördüm. Adam gidiyor. Yalnız mı acaba bu? Tek başına mı lan bu? Hemen saldırmayacağım abi. Önce bir analiz. Önce bir analiz. Şimdi adam orada abi. Bu büyük ihtimal tek değildir. Şurada biri var. Bu takım arkadaşı mı? Yoksa herkes tek mi? Şu an iki kişi var karşımda. Bence o takım arkadaşı değil abi. O sonradan geldi. Aha, çatışıyorlar abi. Hazır o çatışıyorken ben arkadan doğru yaklaşmaya başlıyorum. Ses şu sol taraftan geliyor ama şu sağdaki, sağdaki adama da dikkat etmem gerekiyor. Asıl tehlikeli adam o. Groza'yı aldım elime. Şu duvarın arkasına geçeceğim. Aha. Oo, adamı gördüm. Selamün aleyküm kardeş. Hop, kafaya üç sayılık bir atış. Şöyle bir de kıçından vurduk mu güzel. Lan, lan ne oluyor? Allah kahretsin senin gibi duvar ya. Adam elimden kaçtı. Aha. Gel lan buraya. Selamun aleyküm. Huu! Adamların ruhları bile duymadı arkadaşlar. Harbiden sessiz ve derinden ilerledik ha. Adamların ruhları bile duymadı be. Vay be. Aha. Lan! Lan! Allah kahretsin seni. Allah kahretsin seni. Ödüm koptu lan. Şu snowboardla gelen dayı kesin bu ya. Ulan yemin ediyorum ödüm koptu ya. Manyağa bak. Ucuz atlattık he. Yalnız adam bana bir tane bile sıkamadı. Şanslı mıydım? Adam mı kolsuzdu? Vallahi bilemiyorum arkadaşlar. Onun yorumunu siz yapın. Neyse şimdi bu adamlar nerede abi? Aha. Adamlar buraya gelmiş lan. Ne ara geldiler buraya? Şöyle bir dışarı çıkayım abi. Arkamda kimse yok. Ses var. Karşı binada. Lan. Kapı diye senin. Şurada bir yerde ses var abi. Sesi duyuyorum da adamı göremiyorum. Ses var, görüntü yok. Aha, drone çalıştırıyor. Bak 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 bak.
Aha. Sen nereye lan? He? Sen nereye? O drone'u çalıştırmayacaktın oğlum. O drone'u çalıştırmayacaktın. Şunu önden bir yollayalım abi köyüne. Son bir kişi mi kaldı? Aynen. Bunlar takımmış abi. Diğeri nerede? Diğerinin sesi geliyor ama. Takım arkadaşın elimde. Çık ve yüzleş. Neredesin lan? Ortamı germenin bir manası yok. Çık ve yüzleş. Hadi. Sen ve ben. Bu işi burada halledelim. Bu adam nereye gitti lan bu arada? Adam kaşla göz arasında kaçmış lan sürünerek. Aha. Gördüm. Seni küçük çakal seni. Demek arkaya gidersin ha? Dur görmemezlikten gelelim. Aa, arkadaşı da burada. Bak bak bak. Arkadaşını kaldıracak. Arkadan dolanıp arkadaşını kaldıracak. Vay çakallar sizi vay. Dur şunlara cehenneme hoş geldin hediyesi yollayayım abi. Şöyle bir el bombasıyla hediyemi inşallah kabul ederler. Güzel. Hediyemi kabul etti. Aha. Lan! Bunu beklemiyordum he. Gel lan buraya. Yes! İşte bu bebeğim be. Evet arkadaşlar, bir P U B G Mobile videosunun daha sonuna geldik. Gerçekten çok güzel bir maçtı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bye bye.